Açık mor rengi ve güzel kokusuyla görsel bir şölen oluşturan lavanta tarlalarında hasat tamamlandı. Ülkenin farklı noktalarında yetişen lavantalar Tatlısu Belediyesi'ne ait tesiste lavanta yağına dönüştürülüyor. Tatlısu Belediye Başkanı Hayri Orçan, 3 yıl önce bölgede lavanta tarlaları oluşturmaya başladıklarını anımsatarak bu bitkinin hem turizm hem de ekonomik anlamda önemli olduğunu kaydetti.
3 yıl önce ilk lavanta fidanlarını toprakla buluşturduğum gün söylemiştim. 3. yılın sonunda gerçekten yeterli hasada ulaşacağımızı ve o dönemde artık ülkenin birçok bölgesinde de yavaş yavaş lavanta fidanlarının dikildiğini duyuyordum. Çıkarılan, üretilen bu lavantanın gerçek ekonomik değere dönüşmesi için lavanta yağının çıkarılması gerektiğini o zaman söylemiştim. Üçüncü yılda da böyle bir distilasyon ünitesinin, cihazın, tesisin Tatlısu'ya kurulacağını söylemiştim üreticilere. Bu konuda o açıklamayı yaparken de cesaret vermek istedim aslında. Yani diksinler bu ürünü. Çünkü ülkemiz kurak bir ülke. Lavanta hem ekonomik değeri çok yüksek bir ürün, hem turizm değeri var, hem de kurak ülkelerde kolay yetişebilen, kıraç arazilerin değerlendirilebileceği bir ürün olarak nitelendiriyoruz. Dolayısıyla bu da bizim ülkemiz için önemli bir fırsata dönebilecek. Üreticilerimize yeni gelir kaynakları, yeni gelir kapısı açacak bir üretim modeliydi. Çok şükür bu yıl, üçüncü yılda söylediğimiz gibi vermiş olduğumuz o sözü yerine getirdik ve kardeş belediyemiz Konya Karatay Belediye Başkanımıza da buradan Sayın Hasan Kılca'ya da teşekkür ediyorum. Onların da destekleriyle, katkılarıyla bu distilasyon ünitesini buraya kurduk. Ve bu yıl hem kendi tarlamızda ürettiğimiz lavantaları yağını çıkardık, hem de ülkemizin değişik bölgelerinde üretenlerin getirmiş oldukları lavantaların yağlarını çıkarttık. Yani Karpaz'da iki tane kadın girişimcimizin dikmiş olduğu lavantalardan elde ettikleri ürünün yağını çıkararak onlara verdik ve onları çok daha motive etti bu iş. Şimdi daha geniş alanlara bu lavantanın dikileceğini ümit ediyorum. Çünkü gelen tepkiler o doğrultuda. Yani Mevlevi'deki üreten arkadaşımızın getirdiği ürünleri, yağını çıkarttık. İşte Geçitkale Belediye'miz kendi bir miktar dikim yapmıştı. Onların yağını çıkarttık. Dolayısıyla ülkenin neredeyse tamamına yetecek bir kapasitede olan bir ünite bu. Yani bir defasında 400 kilo lavantayı işleyebilen ve onun yağını çıkarabilen bir tesis.
Sadece lavanta mı? Hayır. Aromatik bitkilerin tamamının yağını çıkarabilen de bir tesis aynı zamanda. Bunlar nelerdir? Temel olarak söyleyebileceğim işte kekik, adaçayı, ülkemizde çok rahat yetişebilen, nane, biberiye, ökaliptus ve defne gibi aromatik bitkilerin yağlarını da bu tesiste çıkarabileceğiz.